Ana yollar açık ama gördüğünüz gibi ara yollarda sıkıntı var. Burada herhangi bir tuzlama çalışması yapılmamış gibi görünüyor. Araçlar şu anda çıkamıyor. Zincir yok zaten bu araçlarda. Gel. Ne var? Hop. Şu anda bu rampadaki araçların çıkması gerçekten çok zor. Tehlike büyük. İşte bir kamyonet kaya kaya geliyor aşağıya. Hiçbir önlem yok. Her an kazaya da neden olabilir. Aslında bu aracın zinciri de var ama yine de zincire rağmen yol çok karlı, ilerlemekte güçlük yaşıyor. Çalışmalar yetersiz kalmış. Acıbadem bölgesinde özellikle rampalarda bir sıkıntı büyük. Zincir bile bir işe yaramıyor şu anda burada. Araçların çıkması mümkün değil. Bir yere kadar çıkanlar da geri dönmek zorunda ama tabii aşağı iniş büyük macera. Gördüğünüz gibi bir jip kaya kaya geliyor. Kolay gelsin. Ha. Durmuyor, durmuyor. Gel.
Diyor ki ağzını götür diyor. Bunu gidiyor.
Günaydın.
Günaydın. Siz de sabah sabah bu manzarayı mı çekiyorsunuz?
Hiç. Evet. Haber yapacağız. Nasıl, hiç çalışılmamış burada galiba?
Ne haberi? Vallahi burası değil de bizim burada çalışılmamış da ben Gülsü'nden geliyorum.
Orası nasıl?
Bizim orası daha rezalet. Saat altı buçukta çıktım ben evden.
Kötü değil mi? Nasıl geldiniz buraya kadar?
Vallahi altı buçukta çıktım evden, aşağıya kadar yürüdüm asfalta kadar. Asfalttan da belediye otobüsüne bindim.
Evet.
Geldim.
Otobüsler çalışıyor mu?
Belediye otobüsleri çalışıyor tek tük öyle.
Tamam.
Gene trafikte.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi hangi T R T?
Merhaba. Nasıl gidiyorsunuz şirketinize? <laughs> İyi, bu gidiyor bak.
Hadi be. Hadi hayırlı günler abi.
Hangi T R T bu?
Fox T V, Fox.
Fox, o en çok sevdiğim program. Kanal. En çok seyrettiğim kanal.
Geliyorum abi. Git şu arabada gelsin bakalım.
Nerede? Araba bizim mi araba?
Aşağıda, aşağıda yok. Bizim araba aşağıda.
Ara yollara hiç girmiyorlar ki zaten. Caddeyi
Araçların hepsi buz pistine dönmüş bu yolda kaya kaya aşağı doğru gidiyor. Biraz Allah'a emanet. Kar lastiği olanlar biraz daha şanslı. Ama jipler bile zorlanıyor.
İmkanı yok ya.
Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
İşe mi?
Hastaneye gidiyoruz, Acıbadem Hastanesi'ne.
Hastaneye. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yengem hasta.
Yenge.
Nasıl? Nasıl geldiniz?
Vallahi araçla geldik ama çıkılmıyor, buralar çok kötü.
Ee, hasta hasta böyle yürüyorsunuz.
Yapacak da bir şey yok yani.
Ç-
Devleti, hükümeti bekliyoruz yani.
Çalışma yapılmamış pek galiba.
Belediyeyi bekliyoruz. Burada hiçbir çalışma gözükmüyor zaten. Ne bir tuzla, tuzlama var. Eğim de bayağı bir yüklü.
Evet.
Bayağı bir fazla.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun size de. Hop.